Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Hadi gelin bakalım 17 Kasım Cuma günü, bu haftanın son iş gününde gökyüzünde ne gibi durumlar var? Bize nasıl enerjiler yansıyacak acaba, günü güzel geçirebilecek miyiz? Ben de çok merak ediyorum. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir bakıyorum, Ay Oğlak Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor olacak. Demek ki evet, hakikaten haftanın son iş gününde birikmiş olan bütün işleri tamamlamaya çalışacağız. Çok çaba göstereceğiz. İş, güç, kariyer konuları çok daha ön planda olacak gibi görünüyor. Yönetmemiz gereken bir takım konular olacaktır hayatımızda. Bu doğrudan işle ve kariyerle alakalı olmayabilir. Daha özel hayatınızla da alakalı olabilir ama orada adeta bir yönetici vasfıyla biraz yaklaşmanız gereken bazı durumlar olabilir. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Peki günün geneline şöyle baktığımızda daha çok olumlu gibi mi, daha çok olumsuz gibi mi görünüyor diye soracak olursanız birazcık zorlayıcı bir gün gibi görünüyor dostlarım bu cuma günü. Maalesef zaten haftanın başından beri bahsetmiştim bundan, hafta sonuna doğru sertleşiyor gökyüzü diye. Neden? Aslında cumartesi sabaha karşı Mars Güneş'le kavuşum yapacak ve bu 2 yılda bir genelde Mars Güneş'le kavuşur. Mars'ın yeni sinodik döngüsünü başlatır bu kavuşum. Bununla alakalı ayrı bir video çekmek istiyorum sizler için. Bugün maalesef fırsat bulamadım. Bugün aslında planlamıştım ama olamadı. Hafta sonu muhtemelen bunu yapabiliyor olacağım. O video çok önemli bir video olacak. Onu mutlaka izleyin. Hazır olduğunda sizinle linki mutlaka paylaşırım dostlar. Şimdiden ama şunu söylemem gerekiyor. Sert enerjilerin sebebi aslında bir parça sebebi de bu kavuşum. Kavuşum Akrep Burcu'nda gerçekleşeceği için biliyorsunuz ki Akrep biraz böyle krizli bir enerjidir. Kolay bir enerji değildir. Ağır bir enerji olur. Zaten son zamanlarda o Akrep'in enerjisini biz iliklerimize kadar hissettik, deneyimledik. Hem son tutulmadan sonra hem tutulmanın etkisiyle birlikte daha sonra gelen yeni ay, dolunay, yeni ay, işte bunlarla birlikte ayrıca Akrep'te Mars-Uranüs karşıtlığı da yaşadık. Bütün bunları son 2-3 hafta içerisinde yaşadığımız için çok yoğun olarak hepimiz Akrep'i tanımış olduk. Evet, bu kavuşum da yine Akrep'te olacak. Dolayısıyla bu son bir aydır diyelim, biraz daha yuvarlayalım. Bir aydır yaşadığımız krizlerin aslında bir böyle bir önemli bir pik noktası şekline gelebilir. Bu anlamında özellikle hem yarın hem hafta sonu çok dikkatli olmamız gerekiyor.
İşler çok kolay akmaz açıkçası. Biraz burada zorlanmalar söz konusu olur ki orada o krizleri tadacağız aslında. Biraz orada mücadele yapmamız gerekecek. Mars işin içinde olduğu için gerginlik, öfke, savaşkan enerji tabii ki ön planda ama aynı zamanda Mars biliyorsunuz bizim yaşam enerjimizi anlatıyor ve aslında nasıl söyleyeyim, aslında hareket etme prensibimizi, nasıl adım atarız, nasıl eyleme geçeriz bunları anlatır Mars ve kendi içinde mücadelesi vardır. Dolayısıyla aslında önümüzdeki işte bekleyen bizi bu süreçte bazı konularda her kişinin hayatında tabii ki bu konu değişkenlik gösterir. Herkes farklı alanlardan çünkü bu etkiyi alacak. Ama sizin hayatınızda gündeminiz neyse, o konu neyse bu konuda belli ki bir mücadele etmeniz gerekecektir. Bunun bilincinde olmalısınız şimdiden benden söylemesi. Peki Cuma gününe yeniden dönüş yaparsak, sonuçta bu günlük bir video, Güneş Mars kavuşumu ile ilgili ayrı bir video yapacağım. Cuma gününe bakacak olursak, bakın o sert enerji baki. Cuma gününde çok aktif hissedilecek. Dolayısıyla her çeşit kazalara karşı, her çeşit gerginliklere, kavgalara, tartışmalara karşı dikkatli olmak lazım. Silahlar bile konuşabilir, şiddet artabilir. Dolayısıyla çok böyle sakin kalabiliyor olmamız gerekiyor bu süreçte aslında. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında sağlığımızı etkileyebilir şu andaki gökyüzü. O yüzden bağışıklık sistemimiz düşebilir. Mesela burada destekleyici takviyeler, vitaminler vesaire bence faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Aslında olumlu bir tarafı da var. Bu Güneş-Mars kavuşumunun şöyle olumlu tarafı var. Neptün'den desteği alıyor. Bunu daha detaylı konuşacağız bunu. Hem yarın akşam bu günlük videoda daha detaylı değineceğim. Hem de Güneş-Mars kavuşumuyla alakalı hafta sonu çekeceğim videoda da detaylı değinirim. Ama şimdiden bilginiz olsun. Bakın Neptün'ün desteği orada çok kıymetli. Birazcık şöyle demek ki bu zorlayıcı ve krizli enerjiden nasıl çıkabiliriz? Biraz Neptün'e bakmak lazım. Neptün ne demek aslında? Sanat demek, inanç demek, akışta kalmak demek, serbest bırakmak demek aslında, yukarıya bırakmak. Serbest derken aslında Mars orada hareket etmemizi istiyor. Yani orada salı verelim, koyu verelim anlamına kesinlikle gelmiyor. Burada bir mücadele gerekiyor ama yukarıya güvenmek bazı konularda burada önemli olacaktır. Neptün çünkü bizim aslında o güçlü inancımızı temsil eder aslında. Dolayısıyla bu süreçte mesela sanatla uğraşmak size iyi gelebilir. Bunun dışında maneviyatımızı yükseltecek işte bir takım böyle spiritüel çalışmalar, ruhsal açıdan bizi destekleyecek çalışmalar yapmak için doğru bir zaman, onu söyleyeyim.
Hangisinden artık keyif alıyorsanız, bu yoga olabilir, meditasyon olabilir, daha farklı çalışmalar olabilir. Hiç değilse bakın psikolojik anlamında zorlanıyorsanız bence şu sıralar tam böyle uzman, yani psikologlardan yardım alınacak zamandan geçiyoruz. Böyle bir şey düşünebilirsiniz. Bu mesela burada Mars'ı doğru değerlendirmek demek aslında tam da bu demek. Bana sorarsanız bu güzel bir destek olur hepimiz için aslında. Bunun dışında bakın Mars işin içinde olduğu için birazcık daha sporla ilgilenmek iyi olabilir. Çünkü içimizde fazla fazla enerji var ve bunu bir yere aktarmak aslında akıllıca olur. Tabii ki burada spor dalları seçerken yalnız bize zarar verebilecek, yani şöyle söyleyeyim, işte kaza açısından tehlikeli diyebileceğimiz spor türlerinden ziyade biraz daha güvenli, biraz daha belki böyle nasıl diyeyim, o balık enerjisiyle birlikte bakın dans etmek olur. Yoga mesela, yoga çok yakışır oraya. Yoga, su grupları tabii ki yüzmek mesela. Şu anda havalar tabii ki artık soğudu ama kapalı yüzme havuzlarında yüzmek, suyla o enerjiyi atmak çok çok bu sembolü çok iyi çalıştırmak anlamına gelir. Bunun dışında yürüyüş yapmak, koşu yapmak, açık havada topraklanmak, bol bol aslında doğada, doğayla iç içe olmak, ağaçlara sarılmak mesela, dokunmak, hatta havalar soğuk ama toprağa çıplak ayakla basmak. Bütün bunlar çok faydalı aktiviteler olur şu günlerde dostlarım. Peki bunun dışında şunu söylemek istiyorum. Bu cuma öğlen saatlerde olacağı için aslında Ay Şiron karesi olacak öğlen saatlerde. Dolayısıyla aslında günün tamamına bir şekilde etki ediyor olacak bu enerji. Ay Şiron karesi yaraları anlatır. Ruhsal, duygusal yaraları anlatır. Fiziksel yaraları da anlatabilir bu arada. Bu anlamda yine de sağlığa da dikkat etmek lazım ama özellikle ruhsal açıdan zorlanmaları, büyük yaraları, travmaları anlatır. Bu anlamda Cuma günü biraz sıkıntılı görünüyor. Çok kolay bir gün gibi gözükmüyor gerçeği söylemek gerekirse dostlarım. O yüzden biraz belki de birbirimize karşı biraz daha hoşgörülü, biraz daha nasıl diyelim, biraz daha sakin tepkiler vererek birbirimize öyle davranırsak aslında ne güzel olur. Bakalım başarabilecek miyiz? Orası tabii ayrı. Akşam şöyle ufak bir güzellik var gökyüzünde. Ay Uranüs arasında güzel bir üçgen kurulacak. Dolayısıyla akşama böyle güzel sürprizler belki bizi bekliyor olabilir. Umarım hepimiz için geçerli olur bu. Keyifli gelişmeler, keyifli haberler gelebilir. Ne bileyim böyle bizi şaşırtacak Büyüklüğü, işte küçüklüğü vesaire ne olursa olsun keyifli bir şeyler olsun da buna ihtiyacımız var. Akşama böyle bir şeyler bekliyorum açıkçası dostlarım. Şimdi bunun dışında şöyle bir şey söylemek istiyorum. O Güneş Mars kavuşumu tabii ki sert bir enerji ama bu cuma günü aslında cumartesi tam netleşecek kavuşum. Bu cuma günü hem Güneş hem Mars sırayla Neptün'e üçgen yapacak. Tabii ki o üçgen enerjisi dediğim gibi kavuşum enerjisiyle birlikte bunlar günleri aslında kapsayan enerjiler. Ancak bu cuma günü özellikle o Neptün'ün desteğini almak çok kıymetli olacaktır. Yani tam da az önce bahsettiğim gibi işte Neptün'ün anlattığı konular maneviyatımızı yükselten, inancımızı yükselten, aslında ruhsal anlamında bizi güçlendiren aktiviteler yapmak çok iyi olabilir bu cuma günü. Bununla alakalı mesela yeni bir yolculuğa başlamak çok iyi olabilir. Bir eğitime başlayabilirsiniz mesela, hani kişisel anlamda sizi geliştirecek vesaire bir eğitime neden başlanmasın mesela, ya da böyle bir karar alabilirsiniz, yazılabilirsiniz böyle bir eğitime. Neptün sanatla çok ilişkili, özellikle Balık burcunda. Dolayısıyla kesinlikle hani hobi olarak bile olsa böyle yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz bir aktivite yapmak, bu tarz etkinliklere katılmak aslında çok çok güzel olabilir. Bu gökyüzündeki bu enerjiyi doğru bir şekilde çalıştırmak anlamına gelir. Mars'tan dolayı spordan da bahsettim. Dolayısıyla yeniden aynı şeyleri tekrar etmeyeyim ama spora başlamak için gerçekten doğru zamanlardayız dostlar. Bilginiz olsun. Bir de Neptün mesela sinema sektörüyle alakalı aslında hani bu cuma günü sinemaya gitmek istersiniz. Hani hiçbir şey yapamazsınız. Hani hiçbir şey, başka hiçbir şey yoksa bile bir sinemaya gidin dostlar. Sinemaya gidemiyorsanız şöyle bir platformda olabilir, işte evde, televizyonda vesaire güzel bir film izleyin. Minimum olarak en azından bunu yapabiliriz. Gökyüzündeki bu enerjiyi olumlu anlamında çalıştırmak açısından en azından bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, 17 Kasım Cuma gününü konuştuk. Bu haftanın son iş gününü umarım güzel, verimli bir şekilde geçirirsiniz. Gününüz güzel geçsin ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle.